Sevgili Kendime Koçluk dostlarım merhaba, ben Yücel Hakan Uzunöz. Bugün 8 Mart 2023 Çarşamba. 2 hafta önce problem çözme stratejisi oluşturma ana başlığımıza başlamış ve parça parça üzerine koyarak devam etmeye gayret ediyorduk. Bu haftada problem çözme stratejimizi oluştururken temel taşlardan, temel kriterlerden bir tanesi olan farklı alternatif çözüm yollarını, önerilerini, planlarını zihnimizde oluşturmamız üzerine sizlerle görüş alışverişinde bulunmak istiyorum. Farklı alternatifleri belirlemiş olmanın problemle karşılaştığımız anda sizler de kabul edersiniz ki bir esneklik sağlayacağından, çözümler arası geçişkenlik sağlayacağından, izah etmemiz, açıklamalarımız ve derdimizi anlatmalar noktasında hangi prosedürleri, hangi yolları izleyebileceğimizden ve sonuç noktasına doğru yaklaştığımızda problem çözerken elde ettiğimiz verileri nasıl doğrulayabileceğimizden emin olmanın yolu aslına bakarsanız. Alternatif seçenekleri belirleme aşaması. Geçen sene hatırlar mısınız 6 Haziran'la 29 Haziran arasında sizlerle 4 soru paylaşmış, vizyon tanımımızı oluştururken 4 soru üzerinde durmuş, sizlerin ürettiği cevapların bir kısmına da birebir görüşmelerimizde değinmiştik. Arzu ederseniz bu süreçte, yani alternatiflerinizi oluşturma sürecinde bu 4 sorunun size bir fayda göstereceğini, alternatiflerinizin sayılarını çoğaltmak ve alternatif tanımlamalarınızı yaparken bu 4 soruyu kullanarak zihninizden farklı seçenekleri ortaya çıkartabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Bu videolarımızda sorduğumuz 4 sorumuzu ben küçük bir hatırlatma mahiyetinde sizlerle paylaşmak istiyorum. Arzu ettiğim sonucu elde edersem ne olur? Birinci sorumuzdu. Arzu ettiğim sonucu elde edemezsem ne olur? İkinci sorumuzdu.
Arzu ettiğim sonucu elde edersem ne olmaz? Üçüncü sorumuzdu ve dördüncü sorumuz olarak da arzu ettiğim sonucu elde edemezsem ne olur sorularını Haziran 20, 2022'de sizlerle paylaşmıştım. Bunların detaylandırması noktasına tekrar girmek istemiyorum. Arzu edenleriniz geçmiş kayıtlara bakarak bu videolara ulaşabilir. Evet sevgili kendime koçluk dostlarım. Problem çözme bir strateji ve bu stratejiyi nedenli önceden tanımlayıp belirleyebilir ve alternatiflerinin yollarını oluşturabilirsek problemle karşılaştığımız anda kayba uğramadan farklı seçeneklerin oluşturduğu farklı çözümler ile hem yolculuğumuzu, gidişatımızı doğrulayabilir hem de yeri geldiğinde alternatifler arasında geçiş yaparak kaybımızı minimize etmiş olabiliriz. Evet sevgili dostlar, bugün akşam itibarıyla ben bir seyahate çıkıyorum. Deprem bölgesinde ulaşabildiğim bazı köyler var. Bizleri bulunduğumuz konumlarda bile sıkıntı içerisine düşüren bu süreci birebir yaşayan bireylerle birlikte vakit geçireceğim bir haftalık süre içerisinde sizlerle çok fazla iletişim kuramayacağım ne yazık ki. Tahminen önümüzdeki hafta, yani ayın 17'si Cuma günü tekrar paylaşımlarıma başlayabileceğimi düşünüyorum. Bu süre içerisinde ola ki sizlere geri dönüş yapamam, sizlere yanıt veremem. Şimdiden lütfen affınıza sığınıyorum. İlk fırsatta tekrar karşınızda olabilmek dileklerimle hepinize sağlıklı, mutlu ve bereketli bir süreç diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay sevgili dostlarım.